Mermi yok. Ben buradan canlı çıkarsam gerçekten bırakacağım her şeyi. Yemin ediyorum ben hayatımda böyle bir maç görmedim. Ben buradan nasıl canlı çıkacağım ya? Kimse de bu PUBG Mobile tarihinde bu kadar bedel ödememiştir. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Lan korkuyorum. Neredesiniz? Ben bu maçı alırsam bu videomda gerçekten 100.000 beğeni sat. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım abi. Takımlar gel tek başımıza oynayacağımız bir One Man Squad maçında Giorgio'cuğumuza atlamış bulunmaktayız. Hemencecik şuradan bana tatlıcık bir silah lazım abi. Abi silah nedir o? O olur olur. Solunda birisi var, bakmayacağım çok. Bir dakika, oradan girmek isteyenler de var. Bir dakika sen çık yukarıya. Çık çık çık. Bir göreyim senin boyunu posunu. Bir dakika kardeşim. Tamam sen bayı bir dakika. Sen de. Ulan onu bayamadım galiba. Bir saniye oğlum, ne oluyor burada? Bir dakika kardeşim. Tamam bu da bayıldı. Hop hop hop. Sakin ol, sakin ol ke, sakin ol ke. Sende bir şey var mıydı? Tamam seni bir yollayayım hemen lobiye. Bir dakika kardeşim. Seni de bir lobiye yollayayım. Çok güzel. Bu arada herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Dünkü videoya 100.000 like'ın üzerine bir beğeni geldi. Gerçekten var olun, sağ olun. Yani istediğimiz zaman başarabiliyormuşuk. Bunu gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. 100.000 beğeni nedir ya? Ne oluyor lan? Bir dakika. Bir dakika abi. Görünmezlikten geliyorum kimseyi. Bir dakika. Kardeşim. Bir dakika. O kilimi çalanı vururum yemin ediyorum. Aynı anda vuralım. Yani geliyorum lan. Gelin lan buraya. Gel buraya gel. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Yok mu? Tamam. Tamam sen de gel. Diğerleri nerede? Ulan 14 kurşunum kaldı ha. Burada bir tanesi bot avında ha. Vallahi. Bir dakika abi. Bir dakika. Hemen. Hemen bir bot avına biz bir el atalım. Ne oluyor arkadaş ya? Niye burası 56 ya lan? Bir dakika. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Ananı avradını. Ne yaptın sen? Abi gel be. Al şunu. Tamam yanında bir adam var. Okey. Kurşunum yok ki. Kurşunum yok. Bir dakika. Görmezlikten gel beni. Beni görmezlikten gelin. Beni görmezlikten gelin. Ulan nasıl bir maçın içindeyim ya? Lan hiç kurşunum murşunum hiçbir şeyim yok. Alo. Gerçekten çıldıracağım. Her neyse ben size teşekkür edeyim abi. Gerçekten çok fazlasıyla gözünüze, elinize, ayağınıza, kolunuza teşekkür ederim. O videoyu izleyen, beğeni atan herkese çok fazlasıyla teşekkür ederim. Demek ki yani bu 100.000 beğeni yapabildiğim için artık istediğimiz zaman yapabilirmişiz. Bunu da bir 100.000 beğeni yapmamız yok mu?
Yok amına.
Gerçekten güzel maçtı ama. Yani 85 kill gayet başarılı. Ben bu arada şu an öldüm ama haberiniz yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim, herkes etrafında böyle halaylar malaylar çekiyor gördüğünüz gibi. Bakın orada. Kimsenin umurunda değil şu an ama ben öldüm arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bir dakika, belki bir kurşun, bir umuttur yaşamak, bir umuttur yaşamak diyoruz. Arıyoruz. Belki bir cezmermi.
Ayak sesi. Allah'ım ayak sesini duydum. Tamam. Geliyor. Kaç. Gelme buraya. Gelme buraya. Abi mermi. Gerçekten mermi. Ben o DP'deki mermiyi ne için almadım ya? Gerçekten gerizekalıyım ben. Orada DP'de bu nasıl kaç kişi indi bayvan buraya? 50-60 kişi indi bayvan. Gerçekten vallahi ben de insanım. Benim buradan herkes nasıl çıkacağım merak ediyor değil mi şu an? Baba uzaktan sıkıyor. Sık. Sık oğlum. Bir de sen sık kardeşim. Oğlum bir tanesi bana uzaktan fena vurmaya çalışıyor da yapamıyor. Arkadaşlar son umut bunun içi. Bunda da yoksa ölüme gidiyorum demek zaten bu. Rushlayacakları ve öleceğim. Bir şey var burada. Ölüler var. Ölüler diyarına geldik. Ayakkabı. Hop UMP ayakkabı. Hop ananın nikahı. Bu ne ya? Arkadaşlar uzun ince bir yoldayım. Gördüğüm an suya kaçar. Bak bak gördüm adamı, gördüm adamı. Onlar beni görmedi ama. Görünmeye devam ke. Devam ke. Devam ke. Bir dakika. Ayakkabı. Ulan demeyecek UMP'yi almadım, Allah'ım çıldıracağım. Aha UMP buldum. Tamam sakin ol. Sakin ol Barış. Tabii ki UMP olur oğlum. Normal bir silah yani. Bu UMP'yi niye bu kadar gözümüzde büyüttük ki? Halledeceğiz arkadaşlar. Ben buradan canlı çıkarsam gerçekten bırakacağım her şeyi. Vallahi. Bu ne lan? Gene 85 kişiye karşı oynuyormuşum gibi hissediyorum ya. Lan seviye 3 yeleği alamadım. Ay Allah belasını vermesin. Abicim o yer ne öyle? O yerdeki lootlar ne öyle? Bot git buradan. Git. Bot taklidi yaptım. Loot'una bakayım. Ben artık gına gelmeye başladı bana ya. Nereden vurduğunu anlamıyorum bu adamların bir de. Hayatımda hiç böyle bir Giorgio maçı görmedim yemin ediyorum. DP'nin mermisi var mı? Ananı avradını. Mermi yok. Bir tane daha geliyor. Dur oğlum dur. Gel buraya gel. Lan buraya gel lan. Tamam. Böyle öldürmek zorundayım. Böyle öldürmek zorundayım. Anlıyorlar gerçi ama keriz değil bunlar da tabii ki. Çok da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben buradan nasıl canlı çıkacağım ya? Beni görmüş olamazsın değil mi? Beni görmüş olma ya. Daha! <laughs> Joker kim be kardeş? Benim be Joker. Joker benim be kardeş. Is me man, is me. Joker benim kardeşciğim.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni.
Ya kardeşim. Nereşlesin? Sis bombası var mı? Yok. Ya ben bu loot'u almaya çalışırken ölürsem? Reload. Oğlum oyunu lootlamışlar lan bunlar. Lan hile mi yazdınız şerefsizler? Yemin ediyorum ben hayatımda böyle bir maç görmedim. Yok yok böyle bir maç yok. Böyle bir olay yok abi. Gerçekten böyle bir olay yok. Flare gancıklarını mı al? Aa, flare gancığı nerede? Diğerinde mi lan flare gancık? Neredesin delikanlı? Çık ortaya. Kapışma vakti geldi. Abi flare gancığı arıyorum bu arada. Bu adam da buralarda bir yerde bana pusuda.
Baba yer mi bu taktikleri? Yemez tabii ki. Yani ben Anadolu çocuğuyum, Türk'üm kardeş yani benden nah yakalanırım yani ben böyle hareketlere gelemem. Onu öncelikle bir söyleyeyim. Şunların bir yerini değiştirmek istiyorum. Abi size bir şey söyleyeyim mi? Oyunda 13 kişi kaldı. 12 kişi kaldı anasını satayım. Durun lan, daha alan ilki bu. Bu ne? Ben gerçekten hiç bok anlamadım ha bu oyundan. Hayır, buradaki adam nerede, ben onu da merak ediyorum. Neyse artık buradan paşa paşa gidelim. 11 kiliciğimiz var. 11 tane de adam kalmış geriye. Gerçekten mükemmel bir maç. Çok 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 efsane bir maçtı ya. Vallahi burada bir bedel ödedim. Yılın bedelini ödedim. Kimse de bu PUBG Mobile tarihinde bu kadar bedel ödememiştir. Bu kadar da büyük konuşuyorum. Buradan çıkmak imkansız ama böyle bir dünyam var lan. Oğlum ben buradan nasıl çıktım? Bak halen daha şoklarımı yaşıyorum ha. Gerçekten halen daha şoklarımı yaşıyorum. Neyse artık buradan hızlı bir şekilde diğer takımların yanına gidelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Let's go. Sen sevda mısın yoksa şaka yapan püsküllü hile mi bu Arap olan? Var bir hile sanki senin gözünde, beni lobiye yollayan. Buradan buraya abicime de, Kıbrıslı bu bacımıza da selam olsun. Ananı! Hayır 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 hayır. Böyle bitmemeli, böyle bitmemeli, böyle bitmemeli bu oyun, bu oyun, bu oyun böyle bitmemeli, böyle bitmemeli bu oyun. Bir saniye. Bir saniye, bu oyun böyle bitmemeli. Böyle bitmemeli. Dur dur, sakin ol, sakin olun oğlum, sakin olun. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz anasını satayım? Bu arabayı ben daha yeni çıkardım. Ben bedeller ödeyerek geldim. Geliyor, bana geliyorlar. Bana geliyorlar. Evet, bana geliyorlar arkadaşlar. Göstermiyorum kendimi. Tamam. Siz dışarıya, ben içeriye arkadaşlar. Bir enerji daha açıyorum. Oğlum neredesiniz lan? Lan korkuyorum. Neredesiniz? Allah Allah. Sapık çık ya. Bütün herkes sapık bu oyunda. Başkasını vurdular ben zannedip galiba. Bir saniye. Görüyorum şu an. Bir dakika abi. 7-1. Yemedi. Mini var onda. Bir dakika, vurmam lazım onu. Hayda, bunlar beni rushlayacak değil mi şimdi? Ah benim salak kafam, arabayı oradan için bırakırım ki. Kaç oğlum kaç. Eğer üstünlük bende kalırsa çıkartmam yukarıya. Gelecekler, illa gelecekler. Arkadaşlar. Bir saniye. Bir baydım. Bir saniye. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Tamam, o da bayıldı, o da bayıldı. Gel bakalım buraya gel.
Senin vaktin yok ama benim vaktim var. Senin vaktin yok ama benim vaktim var kardeşi. Koronayı vurduk oğlum. Koronayı bitirdik lan oyunda. Vallahi koronayı bitirdik. Adam olacaksınız adam. Ben buraya gelirken yemin ediyorum dişimi tırnağıma, tırnağımı dişime, ondan sonra hepsini tele taktım. Bak beni hasta etmeyin. Ben psikopat bir adamım. Benim üzerime gelmeyin arkadaşlar. Gerçekten benim sağlık sıkıntılarım var. Ben bunu fark ettim bu oyunda. Artık yaşlandım ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Allah'tan var ya. Allah'tan mini vardı bu adamlarda. Bir karla marla falan beni vurmadı. Ve orada kar 98'ler oradaki şatçığımız da çok güzel oturdu abi. Safe gene ebesinin nikahında bildiğiniz üzere ben bu maçı alırsam bu videonda gerçekten bir 100 bin beğenisi var. Artık gardım falan aramaya başladı. Böyle bir maç olabilir mi ya? Böyle bir maç olabilir mi arkadaşlar? Artık ömrüm bir yerimden bir ter akıtmaya başladım. Bu nedir ya? Nerede sıkıyorlar? Birileri bir yerden sıkıyor abi. Bir saniye. Tamam, adamların nerede olduğunu galiba anladık. Şuralarda bir yerde olmaları lazım. Bu ne? Ne yapalım be manyak herif? Ne yapalım be geri zekalı sen? Milleti geçirmen oradan bura. Gerçekten kafayı yemişsin. Bu birilerini baydı bu arada. Galiba bitiremedi abi. Şöyle bir durup bakmam lazım. Ben de aynı o taklidi yapıyorum. Belki görürüm diye de göremiyorum. Bir saniye. Gel babaya. Tamamdır. Bu da gitti. Bu da gitti. Bir kişi kaldı abi. Haritanın büyüklüğüne bakalım. Ben bunu nasıl bulayım ya? Ben bunu nasıl bulabilirim ki arkadaşlar? Gerçekten anlam veremiyorum. Dur bir tane ağrı kesici atalım. Uf, çok zor oyun. Çok değişik oyun daha doğrusu. Zorluğu kalmadı da artık değişik oyun abi. Birinci olmasam da umurumda değil. Her bunu dediğimde birinci olamıyorum. Bak kıracağım artık bu bilgisayarı. Olamazsam. Nereden sıkıyor ya bu? Oğlum bir sakin ol lan. Bekle. Bekle. Sen bomba ben bomba. Bir tık uzaklaşmak istiyorum. Hadi kardeşim. Göster kendini. Çocuk bombacı mülayim çıktı. Benden daha fazla bomba toplayan ilk adamsın ha. Gerçekten. Görüyorum. Attı gene, güzel bir bomba attı. Artık bombası bitti, molotof atıyor çocuk. Hadi oğlum. Hadi. Bütün gün seni bekleyemeyik ya burada.
5 minutes later.
Hadi be. O ileride iyi drop'a giderim bu arada. Net giderim. Hadi bakalım. Vur bakalım beni. Vur bakalım beni. Vur bakalım beni. Hadi bakalım. Hadi de gönlü. Hadi de gönlü. Hadi de gönlü. E vuramadın kardeşim. E vuramadın. Ne vur? Anana avradını. Artık hak etmiştik ya. Şimdi safe neresi kardeşim? Hemen ben safe'e gidiyorum. Seni orada bekliyorum, tamam mı? Safe'teyim ben. Ara beni safe'ten. Görüşürüz. Akıllı oynayacaksın abi. Bu ne ya?
Ne oldu abi, birden vurmaya başladın sen? Hayırdır oğlum? Allah Allah. Adam birden bir değişik vurmaya başladı beni ha. 2 saattir bir şey beceremeyen adam beni şaşırtıyor şu an. Arkadaşlar yapmamız gereken şey çok basit. Artık adamın üzerine basmamı bekleyecek. Yani buraya kadar şansımı kullandım. Bundan sonra salaklığımı ölmek istemiyorum. Sürekli böyle sağ sol yaparak, gerçi buradan da kafamı vurursa gerçekten beynim, gözüm, ağzım, burnum, her yerim kırılacak ama sürekli bir şekilde sabit durmadan adamı arayacak. Bu adam bana bakacağı yok ya. Akıllı oynuyorum abi. Ben oğlum ne bedeller ödedim buraya gelene kadar. Vallahi bak çok bedel ödedim. Sniper var mı yok mu bilmiyorum işte. Kesin vardır ama ya. Çoktan bir lucky shot denemişti aslında bana. Kesin bir 3 kaskım var. Tek yemem herhalde artık. Gün! Haha! O kendine getirir seni bir süre. Orada kal. Orada kal kardeşim. O kafana nasıl vurmadı o kafana? O kafana nasıl değmedi o kafana? Şurada bir yerdesin, görüyorum seni. Tamam. Nerede olduğunu az çok görüyoruz abi. Okey. Şuradan mı kafasını çıkarttı? Göremedim tam. Alan vurmayacak. Next alan vuracak ama. Next alan benim burası kardeşi. Gelmen gerek. Sola doğru geçmeye çalışıyor. Şuralarda bir yerde gördüm abi. Tamam. Kulübenin onun içine doğru geçti. Okey. Lan! Lan! Bak ya. Bir dakika. Hop! Hadi bakalım. Kendine iyi bak, sakın benim için üzülme. Gerçekten mükemmel bir maçtı. Ciddi anlamda oyun sonunda bir tık akıllı oynamak istedim abi. Artık böyle gerizekalı gibi saldırmak istemiyorum. Yani son bir adam avantajımı kullandım. Mantık oyunu yaptık ve adam otomatik olarak hata yapmak zorunda kaldı. Umarım video hoşuna gitmiştir. Gerçekten yani kazanması imkansız oyun ya da oradan çıkmak imkansız. Yani gerçekten çok en değişik maçlardan bir tanesi oldu. Her şey olabilir bu maçta. Bu maça her şey gider yani. Umarım video hoşuna gitmiştir. Tekrar ediyorum ve eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimlerini aktif etmeyi unutmayın abi. O zile bastıktan sonra tümünü işaretlemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Dünkü 85 kill videosu hemen böyle üstümde. Ona da tıklayıp izlemediyseniz halen daha geçip izleyebilirsiniz. Rekor like'da gidiyor ve rekor bir izlenmeye doğru ilerleyecek o. Büyük ihtimalle 1 milyonu geçen ya da 2 milyon ya da 3 milyon olacak bu videolarımızdan bir tanesi. Umarım bunları seversiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bay bay.